Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tayfun Kaya. Bugün mavimsi gri rengini uyguladık arkadaşlar. Bu şekilde rengimiz gördüğünüz gibi. Tamamen açık renk, çok harika bir renk arkadaşlar. Gri'nin en açık hali diyebilirim. Bu sezon gri renklerden gittik. Açık tonlar hiç yapmadık. Gri tonlar popülerine devam ediyor. Gördüğünüz gibi mavimsi gri. Bu tonda arkadaşlar. Yaptıracak arkadaşlar hiç olmazsa görmüş olurlar ve öyle karar verirler. Burada bir tık daha koyu gözüküyor videoda. Onun bilincinde olun. Bu şekilde göstereyim. Biraz uzaktan da göstereyim. Bu şekilde arkadaşlar. Tamamen açık renk arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Benim çok hoşuma gitti mavimsi gri. İlk defa kullanıyorum. Öbür renklerin hepsini kullandık. Bir bu kalmıştı. Bunu da gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Bu şekilde göstereyim. Gündüz çekim olduğu için bazen gidip gelebiliyor. Sabitleştireyim bu şekilde. Hiç olmazsa net görün. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Gördüğünüz mavimsi gri bu şekilde. Polisan ya da fileden kaldırabilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir sorun olmaz. Arkadaşlar görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.